Evet Ebru Hanım, şimdi C B D C'ye de değindik. Orada Merkez Bankası dijital paraların pilot uygulamaları da yavaş yavaş artık kullanılmaya başlandı. Şimdi buradan biraz da DeFi'ye girmek istiyorum. Yani merkezi olmayan finansın, DeFi'nin bize getirdiği yenilikler neler, hangi yenilikler ve trendler gelecek zamanda ön planda olacak, bunun avantajları neler, dezavantajları neler? Yani geleneksel finansın nasıl bir dönüşüm geçirebileceğine dair bize hangi ipuçlarını sunuyor ve finansal kurumlar üzerindeki etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? DeFi ve dijital finans uygulamaları geleneksel bankacılık sektörünü, geleneksel finansal kurumları nasıl etkileyebilir? Hangi yeni uygulamaları görebiliriz? Geleceğin ekonomisi nasıl şekillenecek?
Ee, ya bu çok geniş kapsamlı bir konu aslında. Bunun üzerinden bir saatlerce tartışırız ama şunu söylemek çok mümkün. Ben özellikle merkeziyetsiz e, finans, yani kısaca yani İngilizce olarak Decentralized Finance'in kısaltılması olan DeFi diyoruz biz bu e, yeni geliştirmelere. Ben de diyorum ki burası finans ve sermaye piyasaları ile ilgili merkeziyetsiz ürün ve e, modellerin denendiği bir R and D laboratuvarı, yani araştırma geliştirme laboratuvarı, laboratuvarı diyorum. Çünkü her şey şu anda halen çok deneysel. Yani dünyadaki işte para transferi hacimleri veya dünyadaki para trans, e, ticaret hacimleri veya dünyadaki e, bankacılık e, sektörü veya dünyadaki sermaye piyasalarına baktığınızda buradaki e, hacimler henüz daha çok e, emekleme aşaması diyeceğimiz küçük tutarlarda ama tabii gelişim çok hızlı oluyor. Özellikle pandemi döneminde buraya çok ciddi bir e, ilgi oldu ve buraya da çok hızlı bir büyüme olduğunu gördük. E, neden peki böyle oldu? Çünkü burası dediğim gibi bir nevi deneysel ortam ama vahşi batı aynı zamanda. Burada kendinizi çok iyi korumanız gerekiyor. Finansal okuryazarlığın, teknolojik okuryazarlığın, dijital okuryazarlığın çok yüksek olması gerekiyor. Merkeziyetsiz finans uygulamaları aslında e, bir fırsat doğuruyor ama burası aynı zamanda vahşi batı diyeceğimiz bir noktada. Neden? Çünkü burada siz protokollerle iç içesiniz. Protokollerle karşı karşıyasınız. Karşınızda muhatap olabileceğiniz herhangi bir nokta yok. Evet, burası finansal katılımı sağlıyor. Bankalarla çalışma gibi bir zorunluluğunuz yok. İşte bankalarla işlem yaparken veya bankalarda bir hesap açarken e, finansal işlemlerle ilgili veya sermaye piyasaları işlemleriyle ilgili sonuçta geleneksel finansta sizin bir banka hesabınızın olması, sistemde bir e, varlığınızın olması gerekiyor ve bunları değerlendirebiliyorsunuz regüle edilmiş piyasalarda. Burada regülasyon yok, regüle edilmiş herhangi bir ortam yok. Dolayısıyla burada protokoller var. Tabii ki de bu protokoller sonuçta birileri tarafından yazılmış, geliştirilmiş. Ancak bu tarafta da sizin, yani yatırımcının korunabileceği veya yatırımcıyı koruyabilecek herhangi bir e, ortam yok. Dolayısıyla siz burada tek başınasınız. Kararlarınızı alırken veya yanlış karar alırken veya yanlış işlem yaparken bu konuda herhangi bir kaybınız olursa başvuracağınız bir muhatap, bir şikayet <laughs> merciği veya sizi koruyacak herhangi bir farklı ortam yok. O yüzden burada ne yaptığınızın iyi bilincinde olmanız gerekiyor. Biz de hep şunu söylüyoruz. Eğer merkeziyetsiz finans uygulamalarında bir birikiminizi değerlendirmeyi düşünüyorsanız lütfen kesinlikle bütün birikiminizle girmeyin. Çünkü burada yanlışlıkla yapacağınız herhangi bir onay, vereceğiniz herhangi bir cüzdan onayı sizin bütün varlıklarınızın cüzdanınızdan çekilmesine sebep olabilir. Ve siz bununla ilgili hiç kimseye başvuramazsınız. İzini evet takip edebilirsiniz ama varlıklarınızı geri almanızla ilgili çok ciddi sıkıntılarınız olabilir. Dolayısıyla burasıyla ilgili e, tabii cazibe merkezi neden? Çünkü getiri e, vaatleri var. E, işte paralarınızı veya kripto varlıklarınızdan bahsediyoruz tabii. Bu ortamda geleneksel paralarla işlem yapmanız mümkün değil. Dolayısıyla kripto varlıklarınızla burada çeşitli protokollere varlıklarınızı kilitleyip bir takım getiri oranları alabilirsiniz. E, Veya varlıklarınızın e, kilitleyip başka para birimleri üzerinden borçlar alabilirsiniz ki bu çok cazip bir durumdur. Çünkü kısa süreli finansman ihtiyaçlarınızla ilgili mesela bankaya gidip bir kredi talebinde bulunduğunuzda bankaya çok sayıda evrak vermeniz lazım. Orada hızlı bir süreç gelişiyor. Mesai saatleri içinde yapmakla e, yükümlüsünüz veya banka bunu ancak mesai saatleri içinde e, karşılayabilir. E, evet hani ön onaylı limitler vesaire var hani bankalarda ama işte bankalarda bunun da bir, ciddi bir maliyeti oluyor. Fakat bu e, kripto veya DeFi ortamlarında çeşitli protokollerde mesela Bitcoin'iniz var. Bitcoin'inizi bozmak istemiyorsunuz. Çünkü şu anda Bitcoin <laughs> boğa piyasasına girmiş durumda. Hani öyle adlamdan veya ileriye dönük beklentiler yüksek. Bitcoin'inizi satmak istemiyorsunuz. Ama geçici bir süreliğiyle de bir finansmana ihtiyacınız var. Dolayısıyla e, Bitcoin'inizi kilitleyip onun belirli bir oranında işte o protokolden Tether alıp veya işte dolara endeksli başka bir e, kripto para alıp bu parayı da kısa süreli borçlanıp hızlı bir şekilde yani yedi yirmi dört yok bayrammış, hafta sonuymuş, mesai saatiymiş demeden e, alıp hemen işlemlerinize devam edebilirsiniz. E, burada yapacağınız işlemlerin e, çoğunlukla tabii her zaman demiyorum, çoğunlukla maliyetleri, e, fonlama maliyetleri veya işte anlayacağımız şekilde kredi faizleri diyelim. E, gelenekselden biraz daha uygun olabiliyor, çok da uygun olabiliyor dönem dönem. Veya işte paranızı yatırdınız diyelim. Yatırdığınız paranın üzerinden alacağınız getiri oranları da e, oldukça yüksek olabiliyor. Ama bazen bu getiri oranlarının çok yüksek olduğu durumlarda da tehlike çanları çalabiliyor. Geçtiğimiz e, şeylerde gördük maalesef senelerde. E, bazı yanlış kurgulanmış protokollerde e, ki işte bunun en cazip e, yönü de yüksek faiz veriyor olması veya getiri oranı veriyor olması. Faiz demeyelim, onları getiri veya e, işte Yield deniyor hani daha e, şey jargonuyla, e, ekosistemsel jargonuyla.
Bu yield farming olayı mıydı sanırım?
Evet, evet, yani bunun üzerine yatırdığınız hani e, kripto likiditesi üzerinden aldığınız aslında getiriler diye düşünebilirsiniz. Orada çünkü likidite havuzları var. Bu likidite havuzları işte ihtiyacı olanlara veya swap yapmak isteyen, işte elindeki e, kripto parayı başka bir kripto parayla değiştirmek isteyenler için arka planda bunları hızlıca protokolün yapması için arkada likidite sağlayacak bir takım e, havuzlar geliştiriliyor. Siz de buralara yatırıyorsunuz bu e, varlıklarınızı ve bunlardan da bir getiri elde ediyorsunuz. Bu getiri eğer borç alma, borç verme protokolü ise bu, verilen borçtan elde edilen getiriden bir pay alıyorsunuz. Ama bu bir swap e, şeyi ise, protokolü ise burada işte yapılan işlemlerden alınan arbitraj komisyonundan bir getiri elde ediyorsunuz gibi gibi düşünebilirsiniz. E, şimdi burada tabii o protokolleri kuran kişinin ne kadar finans bilgisi, ne kadar ekonomi, ne kadar ekonometri veya token ekonomisi bilgisi var. Hani bunlardan emin olmak gerekiyor. Kodda bir yazılımsal hata var mı yok mu? Bunu tabii hiç kimse kod yazılımını bilmek zorunda değil. Ama işte bu artık kendi içinde bir denetim mekanizması oluşturmuş durumda. DeFi'de bir protokol deploy diyorum, işte hayata geçmeden önce mutlaka işte bunu bir denetimden bir göze, yani bir kontrolden geçmesini sağlayan mekanizmalar oluşmaya başladı. Yani topluluk buraya işte inanıp buraya varlıklarını kitlemeden önce, ha evet bu protokol gözden geçmiş mi, kontrol edilmiş mi, herhangi bir açığı var mı yok mu diye bunu kontrol eden başka partilerden görüş alabiliyorlar artık. Ama dediğim gibi burada kendi kendine bir takım denetim mekanizmaları kursa da e, sistem her geçen gün yeni bir uygulama, yeni bir açık e, olabiliyor. Bir, bunu denetleyenler de fark edemiyor. Hatalardan öğreniyoruz sonradan. E, o yüzden hep şunu söylüyorum. Evet, burayı deneyimleyin. Mutlaka deneyimleyin. Çünkü kripto varlık, blockchain, merkeziyetsiz yapıyı e, mantıken düşünce olarak en iyi kavrayabileceğimiz alan e, bu merkeziyetsiz finans uygulamaları. Ama lütfen bütün varlıklarınızla girmeyin. E, sizi batsa da üzmeyecek tutarlarla deneyin ve emin olduğunuz yerlerle çalışın. Topluluk olarak çalışan, işte topluluk olarak karar veren e, birçok e, protokol bile topluluğun irrasyonel bir hareketiyle yanlış karar verebilir. Konuyu bilmeyen bir topluluk olabilir ki çoğumuz aslında şu anda, yani çoğu topluluklar şu anda konunun ne olduğunu bile farkında olmadan oylamalar yapabiliyorlar bazı konularda. O yüzden e, her zaman için şunu söylüyoruz. Riskinizi dağıtın. <laughs> Bütün yumurtaları aynı sepete koymayın. Mutlaka geleneksel ürünler de olsun portföyünüzde, kriptolar da olsun. DeFi uygulamalarında da mutlaka bir deneyim elde edin. En azından işlem yapmanın e, risklerini veya e, o şeyi öğrenmek lazım. Yani e, e, el yordamını öğrenmek lazım. Çünkü e, ben finansçıyım, eski bankacıyım. Hani e, en ben e, hazineciyim diyen kişilere bile çoğu zaman çok kompleks, çok karmaşık gelen e, işlemler olabiliyor veya protokoller olabiliyor bu merkeziyetsiz finansta. Herkesin bunu anlaması çok kolay değil tabii ki. E, ama e, kullanım yüzleri geliştikçe, e, Web iki veya gelenekselle Web üç, kriptoyu birbirine bağlayan uygulamalar geliştikçe buradaki kitlesel şeyler de artacak. Çok güzel bir Türk projesi var mesela Clave diye. Ee, özellikle e, anlık Web iki uygulamalarıyla arka tarafta Web üç deneyimi yaşatabilen bir e, uygulama diyeyim ben size. Takip etmenizi öneriyorum. Yakın zamanda Türkiye'de de regülasyonları bekliyoruz. Ee, bir e, yasa tasarısı biliyorsunuz görüşüldü, e, nihai aşamasına geldi.
Evet, gri liste konuları.
E, dolayısıyla bu yasa tasarısının da biz bu yıl içerisinde bir zamanda çıkacağını veya işte artık yasalaşacağını e, bekliyoruz. Ama tabii yasanın çıkıyor olması demek hemen birinci günden itibaren e, bu uygulamaların yaygınlaşacağı anlamına gelmiyor. Yeni aktörlerin e, sisteme girmesi muhtemel. E, bunlarla ilgili ikincil düzenlemeleri bekleyeceğiz ama Türkiye açısından bir de böyle bir fırsat var önümüzdeki dönemde. O yüzden de teknolojinin temellerini bilmek, e, sadece olayı kripto veya işte kısa zamanda kaç x yapar diye bakmaktan ziyade arka planda bunun ne vaat ettiği, bu teknolojiyle neler yapılabileceğini şimdiden öğrenip, şimdiden bunun farkındalığını kazanıp ben bununla ilgili olarak bu regüle ortamda ne katma değer yaratabilirim, nasıl, hangi projeleri gerçekleştirebilirim diye bence tüm gençlerimizin, girişimcilerimizin düşünebileceği şahane bir dönem geliyor. DeFi uygulamaları bu anlamda bir fırsattır. O yüzden de bir e, DeFi uygulamaları ile ilgili e, deneyim kazanmak üzere de bilinçli bir şekilde yapmak üzere de herkesi ben davet ediyorum. Öncelikle tabii bir Web üç cüzdanı oluşturup burada bir kripto varlık <laughs> yaratması da gerekiyor kişilerin.